Selamun Aleyküm kıymetli dostlar. Afrika günlerimiz devam ediyor. Şu an vazifeye başlıyoruz inşallah. Afrika'da bir günümüz nasıl geçiyor bununla alakalı sizlere malumat vereceğim. Görüşmek, görüşmek üzere. Selamun Aleyküm. El Ubeyd kentinin sokaklarındayız. Burası çarşı merkezi. Şu an çarşıya geldik. İnşallah burada tıraşımızı oluyoruz. Günümüz uzadığı için. Lütfü abimiz bizi getirdi. Bu da berberimiz. Tıraşımıza devam ediyoruz inşallah. Şimdi tıraşımızı olduk. Şimdi Lütfü abimiz tıraş oluyor. Bakın kim tıraş oluyor. Maşallah. Tıraş olduk, kafamızı kazıttık. Şu an çarşıdayız. Tıraşımızı olduk. Burası El Ubeyd'in merkezi. En lüks yeri burası yani. Şu an buradan su alıyoruz. Buralar toptancı. Evet, görüyorsunuz bu şekilde eşeklerle, bu şekilde arabalarla su taşıyorlar, su satıyorlar. Bu şekilde çok kişi var burada. Böyle kuyulardan dolduruyorlar. Şehrin merkezine gidip bu şekilde satıyorlar. Kurban pazarındayız. Çalışmalarımız devam ediyor. Buradan şimdi kurbanlarımızı alacağız. Su kuyusu, su kuyusu açmaya gidiyoruz. Orada kurbanlarımızı da keseceğiz inşallah. Burada ulaşım bu şekilde. Olsun.
Şu su kuyusu açılışına geldik. Şu an şu kalabalıkları görüyorsunuz. Kurban kestik. Yani halk açlıktan yağma yaptılar. Yani şuraya hala fesimizde dolaşıyorlar. Gördüğünüz gibi. Şurada bir kurban var. Onu paylaşmaya çalışıyorlar. Halk etrafımızda, kadınlar özellikle. Gördüğünüz gibi. Afrika'nın Sudan ülkesinde El Ubeyd şehrindeyiz. Yine bir köydeyiz. Su açılışlarına ve çeşitli hayırlar yapmaya.
Maşallah. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allah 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 Allah.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
La ilahe.
Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şu an bir kuyuya daha geldik. Gördüğünüz gibi halk bekliyor. Burada elektrikli bir su kuyusu açtık. Şu an elektrik yok. Gördüğünüz gibi halk çevremizde. Çocuklar bekliyor.
Ahmet Hoca seccade abi.
Kimin? Çocuklar mutlu. Fakir bir aileye inşallah buradan elden teslim ediyorum. Rabbim sizlerden razı olsun inşallah. Evet. Görüyorsunuz buranın içerisinde de, şu bahçenin içerisinde de şu an kurbanlar kesiyoruz. Hemen halk hemen beş dakikada hemen haber alıyorlar. Bakın geliyorlar. Yokluk böyle bir şey. Yani o kadar zor şartlarda yaşıyorlar ki biz de şahidiz. Bir şey dağıtılacak, bir şey verilecek diye hemen hemen doluşuyorlar. Rabbim yardımcılar olsun.
Evet, Afrika'da yine akşam oldu. Sabah çıktık, vazifemizi yaptık. Şu anda şurada fakir bir aileye gittik burada. Yine bir kurban kestik. Şurada da arkamda görmüş olduğunuz evde de şu an bir kurban kesiyoruz. Biraz zekat da attık, para da attık. Şu an inşallah vazifemizi yapıp evimize döneceğiz. Son vazifemiz, artık yorulduk. üç tane su kuyusu açtık. on iki on üç tane, tabii on üç tane kurban kestik. Şimdi inşallah artık yorulduk. Kalacağımız yere doğru gidiyoruz.
Evet kıymetli dostlar, bugün de çok yorucu, <clears throat> çok güzel ve çok başarılı bir gündü. Şu an en son vazifemizi yaptığımız yerden sonra çarşıya indik. İhtiyaçlarımızı karşıladık ve şu an görmüş olduğunuz gibi havada karardı. Bayağı bir geç oldu. Artık istirahat etmeye gidiyoruz. Beni izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Bana destek olmak ve videoların devamı için kanalıma abone olup beğeni ve yorum yapmanı senden istiyorum. Allah'a emanet ol. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.